Geçen gün haberlerde çiftlik kurana, çiftliğe işte 8 milyon hibe diye fragmanlar, duyurular, 8 saniyelik videolar geçiyordu her taraftan. Niye zaten işin şeklini bilen, pazarını, sütün nereye gideceğini, nasıl işleyeceğini, keçi ırkını bilen bizler gibi insanlara bu 8 milyon hibe teklif edilmiyor? Neden sıfırdan başlayana veriyorlar bu hibeyi, anlamıyorum. Kardeşim biz zaten bir yola çıkmışız. Bir sürü eksiğimiz var. Madem kalkınmak istiyorsun, işçi de çalıştıralım. Neyse işte yani hisse alsın adam, bir şeyler yapsın. Sen zaten çabalayan, uğraşan, bu işte yol almış, eksikleri görmüş, tıkanmak üzere ya da tıkanmış insanlara yardım etmiyor da böyle hiç daha bu işte sıfır girmemiş, hatta anlamayan insanlara bazı bölgeleri seçiyor tabii, her bölgeye vermiyor. Yardım, işte hibe, bilmem ne programları düzenliyorsun. Geliyor o arkadaşlar bize. 8 milyon paranın 500 bin lirasına oğlak alıyor. Oğlakları keçi gösteriyor. Bilmem ne yapıyor. Bize verdiği, yani üreticiden 400-500 bin liralık bir alım yapıyor. Kalan 7,5 milyonu, 7 milyonu o 500 binin de evrak falan düzenleyene, işte gelene gidene oralara görüyor. Kalan 7 milyondan da 3 tane daire alıyor bu beyefendi. Onu da kiraya veriyor. Al sana keçi işi, al sana hayvancılık. <laughs> Millet de bozuk. Arkadaşlar millet de bozuk.